Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle beraberim. Ee, Aralık ayı Yengeç Burcu kahve falı yorumu yapacağız. Bakalım Aralık ayında yengeçleri neler bekliyor, ne gibi yorumlarda bulunacağız. İnşallah her şey yengeçler için de tüm burçlar için de güzel olur. Güzel bir Aralık ayı, mutlu, huzurlu bir e, yıl sonu geçirir ve yeni yıla çok mutlu bir şekilde gireriz arkadaşlar. Evet, şimdi e, fincanın dışına e, bakarak yorum yapıyorum ama önce kısa bir hatırlatma. E, fincanın dışına bakarak derken e, fincanın dışında beliren şekillere bakarak önce bir yorum yapacağım. Dışında oluşan şekillere göre. E, ama önce bir kısa hatırlatma yapayım. E, kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabından özel bakım için bana ulaşmak isteyen arkadaşlara açıklamalar kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının, hesabının linkini bırakıyorum. Orayı tıklayarak bana mesaj atabilirsiniz. Evet, şimdi hatırlatmalarımızı da yaptıktan sonra falımıza devam edelim. Ee, burada böyle ekranda gözüküyor mu bilmiyorum ama parça parça böyle bölük bölük şekiller çıkmış. Tam net değil, silik silik çıkmış. Bu da demek oluyor ki e, yengeçlerin biraz e, kafalarında belirsizlik var demek. Bir şey düşünüyorlar ama adım atamıyorlar. Bir şey istiyorlar ama gidip almıyorlar. Ya da bir şey yapmak istiyorlar, yerlerinden kalkmıyorlar diyeyim. Yani bir e, uyuşukluk çöker ya üzerinize, istemezsiniz, aman boş ver ya niye yapacağım dersiniz ya, aynı o şekilde bir his içerisinde olabilirsiniz Aralık ayı içerisinde. Çünkü biraz böyle yarım yamalaklık, yani yarım yamalaklık derken e, üşengeçlik, biraz aman boş verlik, e, onu da yapmayayım gitsin gibilerinden bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Evet, şimdi fincanı kaldırdım. Fincan biraz zor açıldı. Bu da demek oluyor ki bir niyetiniz varsa Aralık ayında gerçekleşebilir. Oo, yengeçlerin epey bir sıkıntısı çıkmış. Bir haber geliyor arkadaşlar. Birinden geliyor bir haber ve balık haberi bu. Ee, öyle bir e, gelecek ki Aralık sonuna daha uzayacak bu haber. Yani ilk baş haberini alabilirsiniz. Aralık sonunun sonunda da parayı e, alabilirsiniz. Çünkü Aralık sonuna, sonuna denk geliyor gibi. Onu artık fincanın sonuna bakarak yorum yapabilirim. Ama bir haber gelecek. Parayla alakalı Aralık başında haberi geliyor. Aralık sonunda elinize geçebilir. Bir in, size geliyor, pardon, sizin önünüze geliyor, burada oturuyorsunuz. Ee, Şimdi bir kişinin yanınızda birinin bazı düşünceleri var. Maddiyatla alakalı bir şeyler yapma planları var. Bir şeyleri hayata geçirme planları var. Yanınızda olan bir bayan gibi gözüküyor bu. Bazı maddiyatla alakalı bazı planlar içerisinde. Olumlu, bunlar olumsuz değil. E, düşünce olarak gerçekten güzel çıkmış. Adım atılırsa olacak gibi çıkmış. Yalnız bunun böyle çıkması demek e, sizin bu kişiye destek vermeniz gerektiği, bu kişiye yardım etmeniz, e, onu yalnız bırakmamanız gerektiği anlamına da gelir. Yani bu kişinin planları var, hayata geçirirse çok güzel olacak ama yardım edecek birini bulamadığı için de hayata geçiremiyor olabilir. Böyle bir yorum yapabiliriz. Ama temiz çıkmış. Düşünceleri çok olumlu ve gerçekten kazanç getirecek adımlar bunlar. Ee, uzakta bir insan var. Şimdi bu kısa boylu biri de olabilir, bir çocuk da olabilir. Ama kısa boylu biri olma ihtimali çok yüksek. Çocuk gibi durmuyor. Ee, bu kişiden gelecek bir haber var. Hatta iki tane haber var ama bu kişi o haberleri bekletiyor, göndermiyor. Haber beklediğiniz bir insan varsa, sizi aramasını istediğiniz bir insan varsa bu insan bilinçli bir şekilde sizi aramıyor arkadaşlar. Bilinçli bir şekilde bekletiyor. Bu hem maddiyatla alakalı olabilir hem de duygusallıkla alakalı olabilir. Kalp de var, balık da var ama duygusallık daha ağır basıyor olabilir diyebilirim arkadaşlar. Yani bilinçli bir şekilde size haber yollamayan, bekleten, yani şöyle derler ya, ayrıldığınız biri vardır, sürünsün ya der ya, göndermeyeceğim haberi, beklesin dursun. Aynı o şekilde sanki o tarzda haber yollamama durumunda bir diretmesi, ayak diretmesi söz konusu, bilinçli yapıyor. Bence haber beklemeyin. Gelecek haberler ama bilerek bekletiyor. Ardından aydınlık var yani. Temiz, sizi mutlu edecek güzel haber. Ama e, yani zorluyor diyebilirim. Gelecek haber. Yalnızca bekliyor. Biri, biri mi diyeyim? Kuş var. Kuşa benzettim ben onu ama. Yüklü bir bir balık. Balığın üstünde yük, yükün yanında kuş ve orada bir insan. Size yüklü bir miktarda paranın haberi geliyor arkadaşlar. Bir alacağınız var. Bir yerden bir anda bir alacak çıkabilir. Bir şey e, ayağınıza alacak olarak gelebilir. Yani e, sanki gökte, hani sanki şey gibi gökten menzille indi derler ya, onun gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Bir anda bayağı yüklü bir miktar pat diye ayağınızın önüne düşebilir. E, bir haberlerde görmüştüm. Uçaktan para düşmüş adamın önüne. Kimin kime öyle bir şans denk gelir bilmiyorum. E, gerçek yalnız bu. Uçaktan düşmüş e, ve o kişi de O parayı teslim etmiş <laughs> tabii ki. E, bilemiyorum benim önüme düşse ne yapardım. E, yani öyle bir şey diyeyim. Onun gibi bir şey. Bir anda yoktan var olacak bir para. Yollar var. bir, iki, üç tane Aralık ortasına doğru haberlerle gideceğiniz yollar. Bunlar temiz arkadaşlar. Böyle gezmeye gidebilirsiniz. Arkadaş görmeye gidebilirsiniz. Hani biri arar hadi buluşalım der. O şekilde bir yol yapabilirsiniz. Öyle bir e, yollar temiz ve güzel çıkmış. Açıkta çıkmış. Gidiyorsunuz çıkmış yani. Aslında sıkıntılı dedim ama bu sizin iç sıkıntınız. Ee, daha doğrusu böyle e, karamsarlık çok fazla var. Güzel aslında, normalde güzel. Ee, şimdi burada yine bir kuş var. Ee, büyük bir, küçük bir kuş, e, büyük bir kuş haberi getiriyor. Yani küçük bir olay sizin elinize büyük bir fırsat olarak geçecek arkadaşlar. Bir olayı değerlendireceksiniz. Küçük olan bir şeyi değerlendireceksiniz. Büyük bir fırsat elde edeceksiniz. Ee, yaşadığınız her olumsuzluk, yani olumsuzluk da olmuş olsa, e, olumlu bir gelişme de olsa, iyi ya da kötü herhangi bir, bir, bir şey de olmuş olsa bunlar, çünkü biraz sıkıntılı çıktığı için söylüyorum. E, olumluya dönecek ve sizin büyük bir kar elde etmenizi sağlayacak. Yani yaşadığınız hiçbir şeyden şikayet etmeyin. Çünkü bunlar olumlu bir şekilde size iyi dönüş sağlayacak gelişmeler olacak. O yüzden iyi dedim. Bir yerde duruyorsunuz, e, oturuyorsunuz. Hani böyle mağara girişi gibi olur ya. Öyle bir yerde oturmuş sanki hani e, piknik yapar gibi ateş yakarsınız, başında oturursunuz ya birkaç kişi. Öyle bir oturma söz konusu. E, mağara girişi olması da bir şeyleri içinizde sakladığınız ya da saklamaya çalıştığınız ya da bir şekilde iç dünyanıza bir yerlere sığınmaya çalıştığınız olarak yorumlanabilir arkadaşlar. Yani e, şu şekilde de yorabilirim. Çok yakın bir arkadaşınız olabilir, çok sevdiğiniz bir insan olabilir, eşiniz olabilir, dostunuz olabilir. E, mağara gibi o insana sığınıyor olabilirsiniz ya da o insana gidip bir, bir şekilde dertleşmek isteyecek olabilirsiniz. Dertlerinizi o insana anlatarak rahatlamak, sığınmak, e, böyle sizi rahatlatması için e, onun yanına gitmek isteyebilirsiniz. Yani böyle bir durum var. E, istediğiniz gibi de olabilir. Sizi çok rahatlatacak olabilir. Çok faydası olacak, e, rahatlayacağınız olabilir. Çünkü hemen yanında göz aydınlığı var. Yani e, hani sığınmak için bir an böyle çok sıkıntıya girersiniz. O insan size şey gibi gelir. Nasıl derler ya? Kurtuluş gibi gelir. Işık gibi doğar böyle. Tünelin sonundaki ışık gibi olur ya. Aynı o şekilde e, yorumlayabiliriz. Kimileri öyledir. Kimi insana öyle gelir. Öyle diyeyim. Evet, burada Aralık sonunda elinize geçecek olan parayı görüyoruz. E, haberle Aralık başında geliyor, Aralık sonunda elinize geçebilir bu para. E, aynı zamanda bir iş fırsatı da olabilir, işe girecek olabilirsiniz. Yeni yıl size çok uğurlu gelecek olabilir <laughs> aynı zamanda. E, Yani Aralık başında haberini alıp Aralık sonunda çok olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz diye özetleyebilirim arkadaşlar. Çok güzel e, çıkmış burada. Aralık başında zaten kendini gösteriyor. Şimdi tabağımıza dönelim. Evet, tabağı biraz karıştırıyorum ki telve aksın. Telve aksın deyince aklıma şey geldi. Zaman geriye aksın diye e, TikTok'ta var ya bir şey. O aklıma geldi. Evet, ben burada bir çatı görüyorum arkadaşlar. Ev var. Böyle villa tarzı bir ev. Görebilir misiniz? Işık algılıyor mu? Ters ışığa mı geldik? Şurada bakın. Şurada bir çatı, ev belirgin yani bacası macası her şeyi var. Ee, yanında da sanki gelin gibi bir şey var. Şurada da sanki gelin gibi abiye kıyafet giymiş biri sanki var. Yani aileden biri evlenebilir, bir düğün olabilir, bir, bir şey olabilir. Aynı zamanda bir taşınma da olabilir arkadaşlar. Ev alma olabilir, ev değiştirme olabilir. Ee, böyle müstakil ev gibi, villa tarzı, bir iki katlı ev gibi apartman da olabilir ama çatısı matısı belli. Ee, ev değiştirme, ev satın alma gibi bir durum söz konusu olabilir. Olumlu bir gelişme çünkü olumsuz çıkmamış. Ee, bunun gelişmelerini yaşayacaksınız Aralık ayında. Ya atılımını yapacaksınız ya da bazı zemini, bazı şeyleri e, ayarlayıp e, ev değiştirme zeminini oluşturmaya çalışacak olabilirsiniz. Öyle bir düşünceniz varsa arkadaşlar, e, bunu hayata geçirmek için harekete geçeceksiniz olabilir Aralık ayı içerisinde. Biraz zamanı var. E, hemen Aralık içerisinde olmayabilir. Sonrasına da yansıyabilir ama Aralık içerisinde bunu netleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ya istediğiniz gibi ev bulabilirsiniz ya evinizi satmak istiyorsanız o satış işlemleri gerçekleşebilir, satabilirsiniz. Ee, yani olumlu olacak evle alakalı gelişmeler söz konusu. Yani ama iyi, öyle diyeyim. Biri de evlenebilir aileden. Gelin de çıkmış çünkü. Ee, siz de evle alakalı olumlu gelişme yaşayabilirsiniz. Bir hayvan görüyorum burada. Biraz sanki köpeğe benziyormuş gibi. Köpek samimi bir arkadaştır. Bu konuda e, yani bir sıkıntınızla alakalı bu evde olabilir. Herhangi bir konuyla alakalı diyeyim açıkçası. E, size yardımı dokunacak bir dostunuz samimi bir şekilde size yardım edecek. Hani evet ben yaparım deyip sonrasında ay işim çıktı, ay oraya gidecektim, ay buraya gittim gibilerinden bahane uydururlar ya. Öyle e, öyle biri olmayacak diyeyim. Gerçekten yardım edeceğim deyip yardım edecek biri diyebilirim.
Ha, bir akrep görüyorum. Dikkat edin. Dost gibi gözüken bir düşman, gizlide saklıda olan bir düşman var arkadaşlar. Buna dikkat edin. Elinize geçecek bir iki tane para var. Para geliyor, arka arkaya gelecek. bir, iki, üç, dört, beş tane çıkmış arka arkaya gelen. Ve bir adağınız var. Bu adak gerçekleşecek arkadaşlar. Çıkması bu niyetinizin gerçekleşecek anlamına gelir. İstediğiniz bir şey gerçek olacak diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.